Kameraman gel. Değerli Konyalı hemşerilerim, yine Baştimur Hurma'dayız. Yine bir kampanyayla sizlerle beraberiz efendim. Mısır hurmasını 180 liraya, Medine hurmasını 150 TL'ye veriyoruz. Gördüğünüz bu hurmaları inan ki samimiyetimle söylüyorum, Medine'de bulamazsınız. Hiç yorulmayın boşuna, ya sıcakta ben gelemem diyorsanız kapınıza kadar kargomuz vardır efendim. Evet, bizde hurma ve kampanya devam ediyor. Tadına bakmak serbest. Tadına bakmadan ürünü almayın efendim. Tekrar söylüyoruz fiyatını. Mısır hurması 180, Medine hurması 150 TL.
Kutusu?
Kutusu ne kadar Harun Bey?
750 TL.
Bir daha söyle.
Kapıda ödeme 750 TL. Buyurun abicim.
Hayır.
Bakmadan geçmeyin, almadan geçmeyin. Kalitenin adresi Baştimur abi. Buyurun.
Sakın telefonunuzun sesini oynamayın. Harun Bey yanlış duymasın. Bir daha söyle efendim.
Abicim 750 TL. Hiçbir tane çürüğümüz yoktur. Gümrükte bu hurmayı geçiremezsiniz bir kere bu fiyata.
Evet. Bütün Konyalı hemşehrimizi bekliyoruz. Nereye bekliyoruz?
Baştimur Kuru Yemiş buyurun. Kalitenin adresi Baştimur Kuru Yemiş. Buyurun efendim. Kalite burada, hizmet burada. Güler yüz burada. Buyurun.